Müsaade edin bir sorayım. Niye? Bunu bugün milyonlar izledi.
Ne o?
Şimdi söyleyeceğim. Melih Bey'in biraz önce başlarken söylediği şey, milyonlar izledi o videoyu.
Ben de gördüm onu.
Ve işin sıkıntılı
Bana da gönderildi.
Aa, bana da geliyor.
tarafı...
Bütün izleyicilerimiz
Bana da gönderildi. Evet.
Çok komik ama.
geliyor. Bana da gönderiyorlar. İşte video bu diye bir İtalyan mıydı bunu?
Hayır, sıkıntı şurada. Adam İtalyan. %55 buna inanıyor adamın söylediği.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bu İtalyan doktor mu?
Doktor.
Olduğu söyleniyor.
Bir aydır
Mu?
Yok, doktor doktor. O biliniyor.
Bir aydır dolaşıyormuş bu video ortalıkta.
Tamam ama Türkiye'de bu dün bugün yayıldı. Şimdi adamın iddiası şu, bir cümleyle söyleyeyim. Diyor ki bu virüs de diyor nüfusu azaltmak, sistemi rehabilite etmek için diyor geliştirildi.
Hakan Bey, ben bir şey sorabilir miyim? Bu virüsü kim çıkardı, nereden geldi onu söylüyor mu? O kaynak.
Hayır, şimdi ben ne dediğini size tam olarak söyleyeyim ki ona göre formüle edin. Diyor ki bu diyor virüsü diyor nüfusu sistematize etmek için birileri üretti diyor.
Sistematize etmek ne demek?
Yani yaşlı sayısı çok arttıkça devletler daha fazla SGK'dan maaş ödüyor.
Aile planlaması uygulama.
Yaşlıları öldürmek için mi diyor?
Evet, iddia bu.
Birisi mi? Bir dakika.
İddianın birisi bu.
Virüsü birisi ortaya çıkarttı mı diyor bu? Yani yapay bir şey mi diyor?
Evet, dünya nüfusunu diyorlar revize etmek için en az 1-2 milyar ölmesi için yaptılar diyor. Bir iddiası bu.
Yapay mı diyor bu?
Efendim?
Yapay bir virüs mü bu diyor?
Yapay, yani birinin ürettiği bir virüs diyor.
Kasten.
Evet, evet, evet.
Kasten üretildi. Ha, onu evet.
Ve küfür ediyor İtalyan Sağlık Bakanı'na. Ve de ilave ediyor. Diyor ki aşı da diyor daha fazla nüfusu kıracak. 1-2 yıl sonra yan tesiri çıkacak diyor.
Öldürecek. Aşının.
Evet. Çünkü
Ya bu saçma sapan bir komplo teorisi ya.
ama şunu söyleyeyim size. Komplo teorisi olabilir de ben bugün etrafımda acil anket yaptırdım. Dinleyenlerin %55'i inanmış adama. Şimdi bu video dolaştığı zaman bütün Türkiye'de toplumun yarısı bu adama inanırsa önlemler ya daha sert alırlar ya da iyice kendilerini salarlar. Bir şey ilave edeyim, özür dilerim.
Vallahi ben
Şimdi benzeri bir konuda kansere 12 kişi Almanya'da bir zaman önce ilaç buluyorlar. Alman Sağlık Bakanlığı'na götürüyorlar. Alman Sağlık Bakanı da diyor ki ya siz diyor kansere ilaç bulduğunuzu mu iddia ediyorsunuz? Evet. O zaman diyor aklınızı yemişsiniz. Çünkü diyor SGK sistemimiz ve Alman federal bütçesi çöker diyor. Çünkü daha uzun yaşayacak insanlar 90'lara, 80'lere, 100'lere gelecek. Yaşlılar yaşadığı sürece de devlet SGK ödeyecek. Yani nüfusu gençleştirmek, yaşlıları tasfiye etmek için diyor. Adam bunu sizin ilk programa girerken söylediğiniz bu. Şimdi ne derece bu doğru olabilir? Ya da komplo teorisi mi?
Bence bunu şu anda konuşmamız demek zaten bunu yaymamız demek.
Halkın yarısı inanmış adama. Hı.
Yani bu tip konularda, bilimsel olmayan konularda daha iyisi var.
Hı.
O videoların daha iyisi de var. Daha böyle daha iyi kurgulanmışı da var.
Hı.
Ancak bunlar dediğim gibi bunları konuşmamız, biz yani olmayan bir şeyi Neyi konuşacağız?
Saçmalık diyeceksin.
Yani dolayısıyla bunları evet alet olmamak lazım.
Tamamen saçmalık mı bu?
Tamamen saçmalık mı?
Saçmalık, tamamen saçmalık. Aşı çalışmaları, bakın 100 yıl önce İspanya virüsü olduğu zaman, milyon kişiyi geçtiği zaman ölümler, ondan sonra başlıyor bu işler, aşı çalışmaları. Hocam daha iyi bilir. Ve çok regüle bir çalışma bu. Ve şu anda üretilen aşılar %70'in üzerinde beklerken %90'ın üzerinde koruyuculuğu var. Yani ve sonuçlanacak. Bunlardan ipi göğüsleyecek olan en az 3-4 tane çıkacak.
Hmm.
Ve ben o kişilere şunu söylüyorum. Bunu diyen herkese denemesi bedava değil. Deneyin o zaman. Olmayın aşı, yaptırmayın aşı. İnanmıyorsanız bilime yaptırmayın. Yakınlarınıza da yaptırmayın.
Başınıza geleceğe de katlanın.
Yani bu aslında ben şöyle söyleyeyim.
Yok, herkes aynı fikirde mi bu arada?
Burada üzüldüğüm şu nokta şu. Günlerce bir sürü şey konuşuldu bu ekranlarda. Böyle bir adamın ortaya çıkmasının temel nedeni aslında bu insanların bu tür şeylere cidden yatkınlık gösteriyor olması. Ben demiş olsaydım ki bu virüsü işte uzaylılar getirdi, dünyaya ekti. İşte hepsini birden temizleyemiyorlardı. Önce yarısını kıralım, sonra diğer yarısını gibi bir hikaye uydursaydım insanlar bunu da dinlerdi. Bakın
Hocam insan uzaylılara inanır da kendi insanına inanmaz.
bir de şöyle bir şey var. Yani bu post-truth dönemi diye bir şey var ya. Tam böyle gerçek sonrası dönem gibi. Yani dünyada Flat Earth Society diye bir şey var.
Yani
Düz Dünya Derneği diye bir şey var ve adamların binlerce şeyi var.
hocam
Yani dünyanın düz olduğuna inanıyor.
işin arka planı değil önemli olan,
Tamamen saçmalık.
O doğru zaten.
bence bizi izleyip, pardon,
Efendim?
Dünyanın düz olduğu doğru zaten.
bir şey söyleyeceğim. Ya hocam,
Şimdi
düz dünyacı mısın Hulki sen de ya?
lafa girebilmek için böyle söylemek zorundaydım. Şimdi Hakan Bayrakçı'nın söylediği bu İtalyan doktora ben sağlık sosyolojisi açısından bir cevap vereyim. Sağlık sosyolojisi der ki ilaç tüketebilmek için hastalık üretmek gerekir. Yani bu durumda yaşlıları öldürmek komplo teorisi olmaz. Yaşlıları süründürmek ancak hedef olabilir.
Doğru.
Bu doğru mudur değil midir tartışılır ama yaşlıları niye süründüreceksin?
Doğru. İlaç satacaksın.
Şöyle, şimdi yaşlıları sürekli kendine tüketici olarak bağlamış oluyorsun. Abone yapmış oluyorsun. Kalp ilaçları satıyorsun, tansiyon ilaçları satıyorsun, şeker bilmem ne, neyse böbrek falan sürekli olarak ilaca bağımlı hale getiriyorsun. Bu karteller, uluslararası büyük karteller insanları yok etmek istemez. Onları kendisine bağımlı hale getirmek ve sürekli müşteri haline getirir. O yüzden hastalığı üretmek zorundadır.
Hulki Bey pardon, bir şey ama yanlış söyledim ben ya da siz yanlış anladınız. İddia bunu bir ilaç firmasının ürettiği değil.
İddia şu. Devlet boyutunda artık hangi devlet ya da devletlerse kendi maaşlarını bir adam 90 yaşına kadar yaşayacak.
Anladım. Anladım. Ama ilaç kartelleri buna izin vermez.
Efendim?
Tamam. Devlet böyle düşünse de uluslararası dev ilaç kartelleri hiçbir devleti dinlemez, devirir.
Hı.
Çünkü o ilaç kartellerinin tıpkı uluslararası silah tüccarları gibi savaş çıkarıyorlar ya silah satabilmek için, ilaçlarını satıp paralarına para katabilmek için bunlar bu vahşi kapitalizmde hastalıkların var olmasını sağlamak durumundalar. Tedavi ediyormuş gibi yaparak ilaç satacak. Şimdi ben de mesela tansiyon ilacı alıyorum. Tansiyon ilacına ilk başlarken ya ben mecbur muyum kendimi bir ilaca bağımlı yapmak için diye kendi kendime reddettim ilacı ama olmuyor. Sonra belli dönemlerde işte her sabah akşam neyse tansiyon ilacı içiyorsunuz. Sürekli olarak biz bağımlı hale geliyoruz. Tıpkı özgürlüklerimizin elimizden alınması gibi sağlık özgürlüğümüz de yok. Bunları bir başka programda tartışmamız gerekir.
Evet.
Yani hiçbir hükümet bu uluslararası sağlık ilaç şirketlerinin önünde duramaz. Bunlar ilaç satmak zorunda. Seni de bağımlı yapacak. En çok da ilacı çocuklara ve yaşlılara satıyorlar.
Ya Melih Hoca güzel, en güzelini söyledi.
Şimdi
Şimdi aşı çıkıyor. Tamam kardeşim, buna inanıyorsan hadi aşı olma da göreyim bakayım seni. Yani en şey o, değil mi? Yani
bu şeyle, virüsle ilgili bir şey söyleyeyim de, bu virüsün genomu böyle çok hemen peşine bu salgın çıkar çıkmaz o kadar hızlı deşifre edildi ki bu bir doğal virüs, bu çok net. Yani Nature dergisi bunu yayınladı.
bu bilimsel olarak kanıtlandı yani.
Bu bilimsel olarak resmen kanıtlandı ve bu virüsün, yani bu
O zaman bu tür palavralara inanmayın diyelim seyircilere.
Adam o zaman paranoid şizofren yani.
şöyle, şu olabilir, şu olabilir. Çernobil gibi bu virüsle oynarken Çinliler işte insana geçmesini yapacak bir ihmal, bir yanlışlık falan yapmış olabilirler. Ama böyle bir biyolojik silah yaratmak, hele bunun yani böyle bir teknolojisi yok insanlığın aslında.